Lan sen nesin böyle manyak gibi, ne biçim bağırıyorsun lan böyle? Ay! Hepinize merhaba arkadaşlar. Silver Chains'ın değil Chucky'nin yeni bölümüne hoş geldiniz. Silver Chains nereden çıktı? Chucky oynuyoruz arkadaşlar. Ne yapıyorsunuz kız burada? Deli deli. Deli deli oldum, sağa sola döndüm.
Aşk ehliyle hasbihal nasip olur inşallah.
Ver. Ver yavrum. En son aşağıdan, dur bir dakika, bir hatırlamam lazım. En son aşağıdaki yumurtayı getirmiştik. İnşallah en baştan başlamamıştır manyak. Oğlum nerede kaldık hatırlamıyorum lan. En son şu aşağıdaki yumurtayı almıştık. Dur bir dakika dur. Ha, bura geldiğimiz yer, tamam. Şurada parayı almaya çalışırken şu abla bizi öldürüyordu. Okey. Bu oyun bu kadar karanlık mıydı ya? Şu aşağıdan yumurta almıştık. Bir de alalım. Al yavrum. Al canım. Ana yumurta burada duruyor lan hala. Al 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 al. Al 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 al. Gel lan. Bağırma abla bak. Bağırma, çok bağırıyorsun ha. Yemin ediyorum çok bağırıyorsun ya. Vurma. Vurma, denk de getiremiyorum. Vurma. Vallahi bu oyunun şu oyundan nefret ediyorum ya. Zaten sesi de çok açmışım. Keşke biraz kısabilsem ama artık kayda girdim. Yapacak hiçbir şey yok. Saçma sapan ya. Ablayı öldürdükten sonra biraz canımızın dolmasını bekleyelim bence. Ne diyorsunuz?
Dur dur. Ama ablacığım yani ölmüyorsun ki ya, ne biçim bir grafik, nasıl bir şey ya. Vallahi çıldıracağım ya. Yine yedi yüz elli beş kere öleceğiz herhalde ya. Yok yok dur. Birazdan elim ısınır. Bu oyunu vallahi bir an önce bitirmek istiyorum ya. Ne kadar değişik saçma sapan bir oyun ya. Gel. Dünyanın en saçma oyunu yemin ediyorum ya. Ver lan paramı. Ablanın parası nerede lan? Param ver kardeşim. Aç şu kapıyı. Demek ki burada bir yumurta daha var arkadaşlar. Dur. Yukarıya çıkabiliyor muyuz? Hayır. Tamam. Burada ne var? Burada bir tane mermimiz var. Al abicim mermiyi. Ay, şu nefesini bir kontrol et. Gözünü seveyim, içim daraldı ya. Şu tuvalette bir tane abla vardı. Onu çıkarttık mı? Çıktın mı kız sen? Çıkmışsın. Karşı taraf zaten açılmıyor. Muhtemelen şu tarafa doğru gideceğiz arkadaşlar. Orayı halletmiştik. Bismillahirrahmanirrahim. Şurada biri bekliyor. Görüyor musunuz? Şu mermiyi de alalım. Dur oğlum, kendine gel çocuğum. Şu kapı açılıyor mu? Bismillahirrahmanirrahim. Ne biçim kapı açıyorsun lan öyle? Selamünaleyküm. Arkadaşlar. Siz de böyle yatıyorsunuz ama bir sıkıntı yok değil mi inşallah? Yani geliyoruz burada gürültü yapıyoruz falan. Kusura kalmayın, olur mu? Hadi bakalım. Kendinize iyi bakın. Ay! Abla! Oğlum bir anda çıkma abla bak. Bir...
Dur öldürme dur. Oğlum bu kadar mermi ne yapacağız ya? Savaş mı var? Ne var arkadaş? beş iki yüz yirmi üç tane mermi var. Korkuyorum ya. Ay! Abla! Ama vallahi sen böyle var ya, gizlene gizlene geliyorsun, tüylerim diken diken oluyor abla. Beni bağırtıyorsun burada. Yumurtayı aldık değil mi? Onu aldık. Bakalım mı bir almış mıyız? Bence almışız burada başlattığına göre. Baksana. Aha mermi yine var. Almışız almışız. Ne oluyor lan, bir ses var. Biri koşturuyor gibi. Bir ses var. Şuradan mermiyi de alalım. İyi, böyle beş yüz tane mermimiz olur bizim. Ama önemli olan şu. Ulan bir pompalı tüfeğimiz olsa var ya. Şuraya aç. Şurada bir mermi var. Oray, oradaki mermiyi almayacağım bu arada. Kimse kusura bakmasın. Bak bir mermi de burada var. Gel. Ha para. Param verin lan. Vallahi şuradaki mermiyi almayacağım arkadaşlar ya. Kim alırsa alsın, benim hiç umurumda değil. Şuraya gitmeye çalı gitmek istiyorum. Bu ne lan böyle? Ah! Abi lan çocuk gerizekalı mısın nesin ya? Ulan ne çıkıyorsun önüme manyak gibi? Aklım çıktı ya. E o odaya kesin girmemiz lazım artık.
Lan sen nesin böyle manyak gibi, ne biçim bağırıyorsun lan böyle? Ay! Ama sürekli böyle gelip duramazsınız. Oldu. Paralarımı verin. Paramı ver kardeş, paramı ver. Sen de ver lan. Çıkma karşıma. E bir tane tüm vücut mu toplayacağız? Anlamadım ki. Şuradan sal beni gideyim. Ne oldu lan? Oyun crash yedi arkadaşlar. Geliyorum bir saniye. Hey Allah'ım ya Rabbim ya. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Şu kolu da alalım. Şuradan bir tane abla çıkacak. Unutmayın. İçeridekileri öldürdüm bu arada. Şurada korkma. Yürü git. Yürü git. Ver paramı. O bir kere olur. Ana içerideki paraları unutmuşuz. Ya paraları alırken ölürsek? He? Ya şu teyze gelirse? Neyse, yapacak bir şey yok. Oğlum sal beni. Ya alsana şu parayı çocuğum. Şimdi arkadaşlar şöyle bir durum değerlendirmesi yaparsak buradan gidemiyoruz. Demek ki buraya farklı bir gidiş yolu var. Doğru mudur? Doğrudur. O halde şunu da alalım. Şurayı açmıştık, bir daha açalım. Şurada şey var sadece, onu biliyorum. Şimdi ben ne taraftan geldim onu bir tahlil edelim. Ha, şuradan geldik, tamam. Ulan başka gidiş yolu da yok ya. Nereden gideceğiz abi? Orada şunu da al. Demek ki oradaki görevimiz o kadar. Bu taraftan gitmeyi deneyelim bir. Açılacak kapı var mı? Şimdi şu yukarıya çıkamıyoruz. Şuradan bir tane mühimmat vardı, onu da alalım. Ulan iki yüz... Ah! Lan teyze, ab abla sen beni niye öldürüyorsun ya durduk yere?
Lütfen bütün her şeyi baştan yaptırma ya. Gelme ablacığım, istemiyorum ya. Manyak mıdır nedir ya? Kızım senin kolu bacağı buldum. Vereyim mi? Hah. Kolu da bulduk. Dur bakalım, kalan yerleri aramaya gidiyorum. Şurada kimse tısılamazsa. Ne oldu gene, ne oldu bana? Tövbe bismillahirrahmanirrahim ya. Şurada bir tane kırmızılı teyze vardı. O bir daha çıkacak mı? Çıkmadı. Bana bir tane kol ve bir tane... Aha, kolu bulduk. Gel. <clears throat> Gelinsene lan. Bir tane de kafa lazım. Ya şu ambiyansa, şu ortama bir bakar mısın ya Rabbi? Ne işim var lan benim burada? Bura açılıyor mu? Açılmaz mı? Sakın gelme kız arkamdan. Ama çocuğum oyun oynama benimle. Aç kapıyı. Ne oldu kız? Gene ne bulacağız? Allah seni kahretmesin. bir artı bir artı doksan dokuz artı yüz. Nasıl gireceğim ben bunu? He? Ah! Ama ablacığım yani ben bunu...
Ya bu abladan nasıl kurtulacağız ya? Kolu aldık mı şimdi? Dur şu kola bakmam lazım. Al. Kapat kız kapıyı. Kapat. Tamam. Nasıl cevaplayacağız abla bunu? Bilmiyorum ki ben. beş bin elli okey. Aç kapıyı. Hani bir şey de vermiyor ki. Baş baş ver de bari. Ay! Lan oğlum buradan geçerken niye böyle oluyor ya Rabbi ya Resulallah ya. Açılıyor mu lan bu kapılar? O yerdeki parayı almam, kimse kusura bakmaz. Al abla. Evet, şimdi bize bir tane uzuv lazım. Şey de olabilir mi lan? Dur bakayım. Şu abla gelmezse eğer bir bakacağım oraya. Oğlum beş yüz tane mermi oldu ha. Tuvalette olabilir mi tuvalette? Aç bakayım. Bismillahirrahmanirrahim. Vallahi orada. Lan sen ne psikolog, psikolog manyak bir oyunsun ya. Yemin ediyorum. Ay. Ah! Ulan bu kadar kafa niye var burada? Bismillahirrahmanirrahim. Ne oluyor? Tüylerim diken diken oldu. Kapıyı açabilir misiniz? Hanımefendi dur. Hanımefendi bir saniye. Oğlum size yardım etmeye çalışıyorum. Ne kadar ne değişik psikolojik varlıklarsınız lan siz. Ulan Allah'tan düşmanınız falan değiliz ha. Yardım etmeye çalışıyoruz. Bir de düşman olsak hapı yuttuk yemin ediyorum ya. Al şunu. Canlanmasan benim canımı sıkma.
Gidiyorum ben. Ee, ne oldu şimdi? Ha. Anahtar verdi, sağ ol. Nerede ki? Hangi kapıdan çıkıyoruz? Exit diyor. Şuradaki kapıdan çıkıyorum ben ya. Başlarım lan böyle işe. Salın beni. Burayı aç. Ah! Ya abla ama. Ablacığım. Vallahi ben yaptım ya. Ya sen niye sürekli arkadan hayalet gibi geliyorsun, ben anlamıyorum ki ya. Anahtarımız var mı şu an? Dur oğlum ya. Ne biçim bir efekt veriyorsun. Gözünü seveyim ya. Neresi açılacaktı ya? Selamünaleyküm. Bir anahtar daha bulduk lan. Ana. Bu ne oğlum? Her tarafın anahtarını verdin bana. Allah. Çözdüm oğlum, sizi nasıl öldüreceğimi çözdüm artık. Param ver lan. Bir daha mı geliyor? Gel. Ulan amca beyefendi. O zaman şurası da açıldı, doğru mu? Yo. Başka nerenin kapısı açıldı hatırlamıyorum ki. Burada bir yer daha var abi kilitli. Orayı da açmamız lazım. Muhtemelen aşağısı. Bak burası değil. Buradaki yerleri de açtık. Ulan gözümüz mü alışıyor? Bazen ışığı fazla mı veriyor? Merhaba ablalar. Ama sen almıştık onu elinden.
Neyse görüşürüz. X-ray cihaz. Açtım abi orayı. Bak. Ya! Abla ama sen böyle sürekli çıkarsan biz burada nasıl ilerleyeceğiz? Bir söyler misin bana? Hadi bakalım. Tam da şeyde kaldı. Neyse arkadaşlar, bu bölüm bu, bu kadar olsun. Yani sonuç olarak ee, anahtarı bulduk. Görevi de tamamladık bu kattaki. Bence burada bir tane daha yumurta var ama nerede olduğunu bilmiyorum. Onu bir sonraki bölümde halledeceğiz. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalı takip etmeyi lütfen unutmayın. Hepiniz hoşça kalın.